Selam arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Nasılsınız? Uzun bir ara oldu. Ee, bu sene yoğun geçiyor. Yoğun geçtiği için de video atamıyorum. Şöyle hızlıca bir video hazırladım. Ee, aplikasyon üstünden kırk tane nadir altın oyuncu var. Bir tane de Team of the Week var. İlk önce şöyle bir bakacağım. Gelebiliyor muyuz? Gelemiyoruz. En son artık açacağız. Şimdi kırk tane e, seksen plus nadir altın oyuncu. iki tane de Team of the Week var. Ee, başında açıklayayım. Hepsini tabii ki kırkını da koymayacağım. Keseceğim aralarda. Böyle iyi çıkan kartlar olursa, yani izlemeye değer kartlar olursa bakacağım. Buradan da görebiliriz. kırk tane futbolcudan e, kaç tane walkout çıkacak. Kaç tane işte belki e, şu an kampanya kartlarından Trailblazers çıkacak ya da Team of the Week çıkacak. Bakalım. Sonunda da iki tane zaten Team of the Week var. Onu da ekstra e, bir kontrol ederiz. Sağ bek. Şaka yapıyorsun. Walker. Walker seksen dört mü? Ben seksen beş zannediyordum. Oyunun en iyi sağ bek kartlarından birisi olabilir. Kyle Walker geldi. yüz K'yı indirdik cebe. Mükemmel başladık. Mükemmel başladık. Vallahi vallahi süper başladık. Walker da cidden sağ bek de aşırı ihtiyacım olan bir pozisyondu. Bayağı Wan-Bissaka bilmem ne öyle takılıyorum. Llorente falan diye gidiyorum. Tapsoba geldi. Ve dediğim gibi e, yani izlemeye değer olanları da alacağım. Diğerlerini de zaten videoda görmeyeceksiniz. Bundan sonrasında görürseniz de zaten artık kaçta kaç ne yaptık diye e, bakabiliriz. Walkout'tan daha kral paralı birisi çıktı. O da ayrı bir konu. Barella mı? Frattesi. Beyler ne oluyoruz? Heung-min Son geldi. Oğlum ne oluyoruz? Oyun beni özlemiş. Oyun vallahi billahi beni özlemiş. Bir doksan K'da bu. yüz doksan K'lık iki tane kart çıktı. Martinelli vardı solda, artık on olacak. Vallahi süper. Şu an kadromdaki cidden iki en büyük eksik parçayı doldurdum. Bir de orta sahanın ortasına iyi bir kart gelirse bayağı bayağı bitirmiş olacağız yani.
Bunu da artık yemezler. Troll, Hakimi trolü yemedik. Mazraoui olduğunu biliyordum. Bu karda üst üste gelemez. Yani karda üst üste gelebileceğini düşünmüyordum. Hadi bakalım şimdi son nadir futbolcu. Sonra da Team of the Week'e geçeceğiz. Yani iki tane çok iyi futbolcu geldi. İki tane de eh diyebileceğim futbolcu geldi. Okeyiz. Erken üçüncü de iyi geldi. Kimmich yani her türlü iş yapar. seksen sekiz en kötü fodder olarak kullanabiliriz. Güzel. Kimmich, Son ve Walker diyebiliriz kazanımlarımıza. Hadi bakalım şimdi Team of the Week'ten hadi bir tanesi iyi gel. Bir tanesi cidden şöyle takıma girebileceğim birisi gelirse okey. Koç M D O Scott McTominay. Söylemesi keyifli futbolcularda bugün Scott McTominay. seksen iki rating. İş yapmayacak. Neyse, canımız sağ olsun. Hadi bir tane. Son bir tane. Haydi. Ah. Bu. Yani Højlund'un kartı falan mı gelecek mi? Paris Saint-Germain'i görünce olmadı. Yani kırk iki tane paketten üç tane iyi diyebileceğim. iki tane çok iyi bence bu dönem için yani. Walker ve Son gayet iyi kartlar. Ee, Kimmich Fodder diyelim. iki tane de işte seksen beş rating, seksen dört rating falan geldi. Team of the Week'lerde istediğimiz gibi olmadı. Ee, ben bunu tabii ki kırpılmış belli cidden sadece iyi olan kartları göstereceğim. Onun dışında seksen, seksen bir, seksen iki civarında geçti hepsi. Ee, gelen, izleyen herkese teşekkürler. Video atmadığımı fark edip yazanlara, sorgulayanlara da ekstra ben kalp gönderiyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.